Tarımı Şimdi tabii burada tarım afeti olmadığı için biz bir afet şey yapmıyoruz. Şöyle afet belli böyle tarım işçilerin olduğu toplu yerde yapmaya çalışıyor onu. Hani o bir proje meselesi. Yani o teklif ediliyor, bakanlık kabul ediyor, onları gönderiyor. Ben bir not alayım olur mu? Yağışlar çok kötü. Yani şu anda bir ekip Edirne'de bir ekip, şeyde Çorlu'da bir ekip, Apollo'da hepsini. Tabii bakıyor, bizim oralarda şey de var.
Allah Allah Allah.
Mahsul şey de var. Yani.
Zayiat da çok.
Gayet çok.
Zayiat.
Yani neyse Allah.
Şükür bizim burada öyle bir zayiatımız yok.
Evet. Evet, bir geçmiş olsun demeye geldik. Ne var ne yok diye. Bak orada şimdi afet koşuyor. Koşuyor bunlar var mı? Tarlada çalışıyorsun.
Evet.
Su nereden geldi?
Şuradan geldi Sayın Valim.
Su kuyudan geliyor.
Ha?
Yukarıdan kaymakam.
Oradan geldi değil mi?
Evet.
Tamam. Evet. Ben şeyde resimleri gördüm. Şeyde su paylaştığı şeyde.
Evet.
Neyse Allah'ın şeyi onlar tabii.
Olacak.
Biz tarım işçisi olarak Konya Yunak Yavaşlı Mahallesi'nde burada bir sel felaketi yaşandı. Fakat valimiz, kaymakamımız, belediye başkanımız, bütün resmi kurumlar tümü ayakta. Bu saate kadar Kaymakam Bey'in bu dördüncü kez oldu bize gelişi. Gerekirse erzak, gerekirse battaniye, yardım, yardım konuları tümünü yapıldı bize. Gece saat 4'te bile bizim burada nezareti ne durumda ne aşamada yani bize ilgilendi.